Yani herkesin karşılaştığı, adım başı karşılaştığımız fakat oradaki incelikleri göremediğimiz olaylardaki incelikleri bulup yakalayıp size takdim etmek, bir gül destesi gibi takdim etmek. Bütün bu kitapların yazılış gayesi odur. Adım başı rastladığımız fakat birçok insanın göremediği güzellikleri bulup yakalayıp size takdim etmeye çalışmaktır onlar. İnşallah da öyle olduğunu zannediyorum. Evet, bir hanım daha alalım. Biraz bir tane.
Yazmaya ne zaman başladınız?
Yazmaya mı? Yazmaya asistanlık yıllarında başlamışım. Demek ki seksen iki yaşında, bin dokuz yüz seksen iki yılında başlamışım. İnşallah devam edecek ölene kadar. Söyle canım.
Bize en çok önerdiğiniz kitabınız hangisi?
Şimdi e, kitaplar yazarların çocukları gibidir. Mesela siz şimdi kiminiz üç kardeşsiniz, kiminiz dört kardeşsiniz, kiminiz iki kardeşsiniz. Şimdi babanıza sorsam ben, ya Ahmet Bey hangi çocuğunu daha fazla seviyorsun desem, babanız der ki ya bunlar benim çocuklarımdır, ben onları ayıramam birbirinden der. Kitaplar da benim çocuklarım olduğu için ayıramıyorum. Bir tanesi daha şişmanca hayatın içinden, şişman çocuk. Birisi daha şey esprili, hayal, işte kırk gram tebessüm. Birisi daha mübarek yani ama hepsi böyle vazgeçemediğim, sevgi noktasında ayıramadığım kitaplar. Evet, ne kadar çok soru varmış. Söyle canım.
Yazarken hangi kaynaklardan destek alıyorsunuz?
Evet, güzel şey. Güzel bir soru. Yazarken bakın tek kaynak şu, size söyleyeyim. Allah'a yönelmek var ya, Allah'tan istemek. Her şeyi Allah'tan istemeyi bilin. Eğer sıkıntınız neyse bilemiyorum. Sadece Allah'tan istemeyi bilin. Belki deyin ki Ya Rabbi ben, benim böyle bir hedefim var. Sen bana yardımcı ol. Ben sadece senden istiyorum. Eğer bu noktadan eğer en büyük kaynak yani Allah'a yönelmek şeklinde. Ama tabii onunla alakalı kitaplar da okuyorsunuz. Mesela ben Peygamberin hayatını yazdım. Ee, işte iki yıl süren bir kitaptı. Piyasada bütün peygamberimizle alakalı bütün kitapları okudum. Öyle de olması lazım. Veya işte bol bol kitap okumak derken mesela burada bir sürü enteresan olaylar var, şeyler var. Onlar insanın hayal gücünü artırıyor. Bir de kültür noktasında da e, biraz farklı noktaya gelmeniz lazım. Son, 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 en son soruyu alıyorum. En son soruyu arkalardan şu hanım, evet buyurun. Canım, söyle canım. Son.
Bunu okuyup etkilendiğiniz yazar var mı?
E, şimdi, tabii olmaz mı? Ben e, en fazla tabii yazı hayatına başladığımda e, Sadi'nin, Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan adlı eserleri vardır. Ben kısa hikayeleri çok çok sevdiğim için ilk önce